Atakum Belediyesi ile Atakum Kent Konseyi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Meclisi işbirliği ile altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sonrasında Atakum'a gelen depremzede ailelerle moral gecesi düzenledi. Depremzede ailelerle dayanışmaya devam edeceklerini söyleyen Atakum Kent Konseyi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Meclisi Başkanı Aynur Erkin, yapılan çalışmalarla ilgili bilgi vererek depremzede aileleri ağırlamaktan mutluluk duyduğunu söyledi. bin dokuz yüz elli iki yılından bu yana Türkiye'de on büyük deprem olduğunu hatırlatan Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, İnşaat Mühendisleri Odası her depremin ardından bir rapor hazırlamış. Tüm depremlerin nedeni ve sonuçları aynı. Gölcük depremini de mi unuttuk? Oradaki acıyı ve yıkıntıyı gördük. Bunu unutmayalım. Benim gibi her fırsatta konuşan siyasetçilere unutturmayın. Atakum halkı ilk günden itibaren büyük bir dayanışma gösterdi. İçimizdeki iyilik ortaya çıktı. Onun geri girmesine izin vermeyelim. Ne varsa bunun üzerine inşa edelim. Ben sizin belediye başkanınız değilim. Bir kardeşinizim. Çocuklarınızın abiyim. Her derdinizde, sıkıntınızda yanınızdayım. Hepinize tekrar geçmiş olsun. Kaybettiğiniz yakınlarınızın mekanları cennet olsun diye konuştu.